İddia makamının Cumhuriyet Savcısı ki kamusal manada ve katılan ki bireysel manada bu ikisinden oluştuğunu söylemiştik. Cumhuriyet Savcısı ile ilgili bilgileri geçtiğimiz ders anlattık. Şimdi katılan acaba ne demek ve etkileri nedir? Katılan sıfatını almadığımız dönemde mağdur ya da müşteki yani şikayetçiyken hiç mi hakkımız yoktur? İlla ki davaya katılma sıfatını almak mı gerekir? Şimdi bunlardan bahsedeceğim. Genel manada ilk bilgimiz arkadaşlar, kimler katılan sıfatını haizdir? Mağdur, suçtan zarar gören ve malen sorumlu olanlar. İlk derece mahkemelerinde yani asliye ceza ve ağır ceza genel manada ya da çocuk ceza, çocuk ağır ceza ileride göreceğiz. Özel ceza mahkemeleri de var. İlk derece mahkemelerinde kovuşturma evresinin her aşamasında, demek ki soruşturmada katılma mümkün değil. Savcım sana katılmak istiyorum. Lan neye katılacaksın? Ben savcıyım. Benim önümde bir dava yok. Sadece bir soruşturma dosyası var. Daha esas numarası verilmiş bir dava dosyası yok. Sen git davaya katıl, bana katılma, deli misin be adam der. Dolayısıyla soruşturmada katılma olmaz. Ama kanun öyle bir cümle kullanıyor ki kovuşturmanın her aşamasında diye başlayıp hüküm verilinceye kadar diyerek aslında ikinci derece yargı yolu olan istinaf yani bölge adliye mahkemesi ve üçüncü derece denmez ona, üst derece olarak ilk ve ikinci derecenin kararlarında üst derece olarak yüksek mahkeme olarak Yargıtay vardır ki istinaf ve temyiz aşamalarında yani kanun yolu aşamalarında katılmayı yasaklıyor bakın. Ne diyor? Kovuşturmanın her aşamasında hüküm verilinceye kadar diyor arkadaşlar. Dikkat edin. Kovuşturmada hüküm verilinceye kadar. Ama her aşamasında demesi kanunun biraz bence tezatlık içeriyor. Hüküm verilinceye kadar cümlesiyle aslında bir sınır çekiyor. Hatırlayın, istinaf ve temyiz aşaması hangi aşamaydı? Kovuşturma aşaması değil miydi? Henüz daha masumiyet karinesi geçerli değil miydi? Sanık tutuklu ya da tutuksuz ama sanıktı. Hükümlü değildi. Hüküm verildikten sonra zaten katılacak bir davan yok. Soruşturma evresinde henüz iddianamenin kabulü söz konusu olmadığı için daha henüz bir kamu davası açılmış değil, katılamazsın. Kovuşturmada artık iddianame kabul edilmiş ama hüküm verilmişse hüküm verildikten sonra da katılma olmaz. Fakat kural olarak mümkün değildir dedik. Sen eğer Katılma talebinde bulundun da ilk derecede katılma talebin hakim tarafından reddolunduysa veya reddetmedi ama katılma talebi hususunda bir karar vermeden dosyasını hükme bağladıysa veya katılan sıfatını alacak derecede suçtan zarar görmüşsün ancak duruşmalardan hiç haberdar bile edilmemişsin. Savcılık aşamasında senin ismin geçiyor dosyada ama hakim seni duruşmalardan bile haberdar edip duruşmaya çağırmamış arkadaşlar. Taraf olarak seni dosyaya eklememiş. Bu durumda sonradan bu olayı fark ettiysen istinaf ve temyiz aşamasında katılma istemini açıkça belirtmek şartıyla ne yapabilirsiniz? Davaya katılabilirsiniz arkadaşlar. Özellikle açıkça belirtmeniz gerekiyor. Yoksa katılan sıfatını alamazsınız. Peki hocam orada karar verilebilir. Katılan olduğunuz anda dosyanın artık tarafısınız. Hakimin reddi talebinde bulunabilirsiniz. Mesela siz şurada malen sorumlu olarak gidip hakimin reddi talebinde bulunamazsınız. Katılan sıfatınız yok. Ama katılan sıfatını aldığınız anda katılan hakimi reddedebilir, dosyadan örnekler alabilir, dosyada duruşmalardan haberdar edilir. Tabii katılan sıfatınız olmadığı dönemde de haberdar edilebilirsiniz ama birçok hakkınız katılan sıfatını aldığınızda söz konusu olur. Mesela davaya devam edebilirsiniz, duruşmalara gelip gidersiniz, bir sürü haklarınız olur, istinaf edersiniz, temyiz edersiniz dosyanızı değerli arkadaşlar. Hatta kanuni vekalet ücreti, avukatınız varsa kanuni vekalet ücreti de oradan tayin edilir. Ama katılan sıfatınız yoksa o dosyada bu dediğim hakların bir kısmından faydalanamazsınız, bir kısmından yine de katılma dönemine kadar faydalanma hakkı var. Birazdan bahsedeceğiz. Peki katılma nasıl olur hocam? Şöyle mesela yargılamanın her aşamasında dedik ya ama hüküm verilinceye kadar kovuşturma evresinde. Tam hüküm verilecek. 5 yıldır süren bir dava. Yaşlıca bir teyze geldi. Böyle hani bu şey var ya, güzel bir sarı bir kuş vardı. Onun teyzesi vardı bizim çocukluğumuzda çizgi filmi. Ya teyzesi diyorum, anneannesiydi o kuşun. Yaşlı bir teyze böyle bir fosil. Beli bükük bir şekilde geldi. Durun evladım diye bağırdı. Mahkeme başkanı sen de kimsin teyze dedi. Nereden çıktın, karar verecektik dedi. Durun, o kararı veremezsiniz. Ben şu adamın çıkardığı yangından kaynaklı olarak binasının dış cephesi zarar gören ve o apartman tamamen bana ait. Onun dış cephesini 100 bin liraya yaptırmıştım. Zarar gören teyzenizim. Ben de bu suçtan doğrudan zarar gördüm. Ben de davaya katılmak isterim diyebilir. Hocam 5,5 yıl geçmiş karar verecek de hakim diyebilir. Diyebilir. Sözlü olarak beyan ettiği şeyi derhal tutanağa geçirirler, yazıya dökerler. Yazılı bir dilekçeyle yapabileceğimiz gibi sözlü olarak da yapabiliriz. Ancak Bu katılma talebiniz hususunda Cumhuriyet Savcısına soruldu, ne dersiniz dedi. Takdir mahkemenin, avukatlardan soruldu. Avukat hanım ne dersiniz? Takdir mahkemenin dedi. Avukat bey ne dersiniz? Biz katılan sıfatını alacak derecede suçtan zarar gören olduğunu düşünmüyoruz. Katılma talebinin reddini talep ederiz dedi. Tutanağa geçti. Hakimler fısıldaştı. Katılsın ya da katılmasın diyebilir. Bu reddede tabii ki buna kanun yolu açıktır arkadaşlar bu talebe. Ama katılsın dedi ya, teyze katıldı. Bunun etkileri, sonuçları nelerdir? Davayı durdurur mesela katılma talebi? Değerli arkadaşlar, katılma davayı durdurmaz. 5 yıl çalışmışız teyze, neredeydin? Bugün karar vereceğiz. Senin yüzünden bugün duruşmayı niye tehir edelim? Bugün bir duruşma tehir edildiğinde 3-4 ay. Niye geciktirelim? Gelseydin o zaman herkes böyle son ana kadar gelmez. İşi ne yapar? Savsaklar. Katılma davayı durdurmaz. Katılana geçmişte 5 yıl boyunca, örnek üzerinden gidiyorum ki akılda kalsın. 5 yıl boyunca yapılan yüzlerce tebligatı baştan bir daha göndermek zorunda mıyız değerli dostlar? Pek tabii ki hayır. Geçmişteki işlemler katılana tebliğ edilmez. Savcıyla birlikte hareket etmek zorunda mı hocam? Mesela bir tecavüz sanığı. Savcı dedi ki ben bu kadının tecavüze uğradığını düşünmüyorum. Mütalasını veriyor. Cumhuriyet Savcısına söz verdi başkan. Dedi ki mütalanız nedir? Bu kadın akşam saat 8'de internetteki sanal bir okey masasında tanıştığı adamla hemen 9'da evinin önünden arabayla aldığını iddia ediyor. Buna rızası olduğu belli. Hemen karşı tarafın avukatı diyor ki şöyle böyle. Hayır bir dakika durun, sakin olun, mütalayı tamamlayalım. Ondan sonra saat 9'da bir tarlanın ortasına arabayı çekmeye müsaade ediyor. Kısmen sevişmeye müsaade ediyor. Daha sonra diyor ki devam etmek istemiyorum demiş. Bu bize inandırıcı gelmiyor. Tanımadığı bir adam Türk örf ve adetlerinde yarım saat sonra, bir saat sonra hayatın olağan akışına aykırıdır diyor. Aynen böyle bir dosyaya şahit olmuştum duruşma beklerken. Ve bu nedenle diyor mütalam diyor sanığın üzerine atılı işte neymiş, nitelikli cinsel saldırıda bulunmuş. Geçerken de kadını tekrar nedense arabaya biniyor. Tarlada ıssız kalmasın diye güya tecavüze uğrayan bir kadın tekrar bu adamın arabasıyla uygun bir yere bırakmasını istemiş. Bırakırken de işte adam bilekliğini almaya çalışıp arabadan fırlatıp atmış. Kadın tam bir polisin olduğu kavşakta aracın kapısını açıp yuvarlanıyor böyle. Diyor ki yağma da yaptı diyor. Gece vakti yağma. Artı 15 yıl bakın. Hürriyeti tahdit. Üstümitten verse 2 yılda o 27 yıl. Arkadaşlar bir de 12 yıl, 27 yıl diyorum, 17 yıl. 12 yılda nereden veriyor? Nitelikli cinsel saldırıdan 29 yıl. Savcı beraat talep etmesine rağmen hakim 29 yıl verdi bakın.
Şimdi bu noktada değerli arkadaşlar, savcının dediği olmadı. Evet, savcı hakimden intikamını nerede alacak? Onu üst makama şikayet edecek. Yani istinaf yahut temyiz bunun için vardır. Cumhuriyet savcıları da tıpkı avukatlar gibi beğenmedikleri, aleyhlerine olan düşündükleri kararları ne yaparlar? İstinafa, temyize taşırlar. Bölge adliyenin savcıları temyize, ilk derecenin savcıları istinafa. Peki bu Cumhuriyet savcısı çok ceza çıktı, beraat çıkmalıydı, mahkumiyet değil diye istinafa başvurduğunda eğer katılan onunla birlikte hareket etmek zorunda kalsaydı çok saçma olmaz mıydı? Evet, beraat çıkmalı bence de, ben savcıyı tutuyorum. Bu adama çok ceza çıktı bana tecavüz ettiği için. Değil mi? Çok saçma olurdu. Dolayısıyla savcıyla katılan birlikte hareket etmek zorunda değil, katılan savcıdan bağımsız hareket edebilir gibi önermeler doğru olarak kabul edilecek. Ve değerli dostlar, şüpheli ölürse ne kararı verilir? Evet, alayınız yanlışsınız. Yahu şüpheli ölünce nasıl düşme kararı verilir? Bakın sizinle konuşuyorum şu an orada olduğunuzu düşünerek. Yalnızlık yine vurdu. Şüpheli ölürse şüpheli hangi evrede olurdu? Soruşturma evresinde. Verilecek karar kovuşturma yapılmasına yer olmadığı kararıdır. Şüpheli öldüğünde kıyok kararı verilir ama dava yok ki düşme verilsin. Ama hükümlünün ölümü davayı ne yapar arkadaşlar? Te Allah sizi ne yapsın? Ah. Öğrenci kendine gel. Şöyle bir titre, ayağa kalk. Soğuk bir su kafandan aşağıya geçir. Hükümlü öldüğünde dava niye düşsün? Senin sorunun ne? Dava niye düşsün? Hükümlü ölmüş. Hükümlüyken dava var mı? Tamam hoca sakin ol. Tamam sakinim. Derin nefes aldım, tuttum, bıraktım. O zaman sanığın ölümü davayı düşürür desem. Korkmayın, cevap verin ya. <laughs> Korktunuz değil mi durduğunuz yerden? Sanki sizi görüyormuşum gibi değil mi fark ettiniz? Evet, o yüzden sanığın ölümü davayı düşürür. Doğru cevap değerli dostlar. Neden? İddianamenin kabulüyle başlar kovuşturma, hüküm kesinleşinceye kadardır. Ve o evrede sen sanıksın. Ölürsen dava düşer. Dönelim. Katılan ölürse ne olur? Dava düşecek olsa oho, o zaman bütün cinayet... Eve hırsızlık için mi girdim? Taramalı tüfeğimle girip evi de tarayayım. Katılacak kimse kalmadığına göre dava da yok derdim. Katılan ölürse dava düşmez. Sadece onun katılma talebi hükümsüz kalır. Ha şunu da söyleyelim. Katılan ölürse değerli arkadaşlar, katılma talebinde bulunduktan sonra ölürse katılan sıfatı hükümsüzdür. Fakat mirasçılar gelip davaya katılır. Hiç katılma talebinde bulunmadan ölürse Bu durumda arkadaşlar doktrinde tartışma var ama doğrudan zarar görse gelip katılabilir falan diye. Hiç yani sadece hakaret suçunda mesela oluşabilir. Sonradan gidip şikayetçi olunur, katılınabilir. Ama onun dışında katılma mümkün değildir diyor genel kabul gören görüş. Yani şunu demek istiyoruz. Katılma talebinde bulundum. Katılan oldum. Katılan olduktan sonra öldüm. Çünkü kanun diyor ki katılan ölürse. Demek ki katılma sıfatını almış. O zaman katılma hükümsüz kalır. Mirasçılar gelip davaya katılabilir. Ama hiç katılma talebinde bulunmadan öldüm. Biliyorsunuz şikayet hakkı kural olarak mirasçılara geçmediği için hakaret hariç bu nedenle gelip de bir davaya katılmaları mümkün olamaz arkadaşlar. Dikkat dikkat. Demek ki peki süreler nasıl olacak hocam? Buraya yazmadık ama Cumhuriyet Savcısı için geçen her süre arkadaşlar katılmadan önceki kararlara karşı Cumhuriyet Savcısı için kanun yoluna başvuru için öngörülmüş her süre geçtiği anda katılan için de o geçmiştir. Yoksa 5 yıl sonra gelen katılan her şeyi başa döndürebilirdi. Her şeyi başa döndürebilirdi. Neden hocam? Her şeye en baştan işte yetkinize itiraz ediyor. Halbuki yetki sanığın sorgusu başlayıncaya kadar. Ne sorgusu? Karar verilecek. 5 yıl olmuş. Ben itiraz ediyorum derdim. Her şeyi başa çevirirdim arkadaşlar. Bu arada katılma talebinde dediğim gibi arkadaşlar savcının, sanığın, varsa müdafinin dinlenmesinden sonra ancak katılma isteminin uygun olup olmadığına heyet ya da hakim, başkan, asliye mi ağır mı ona göre değişir, kararını verir diyor arkadaşlar. Yani herkese söz verecek, dinleyecek. Yine adil yargılanma ilkesinin bir gereğidir. Duruşmada herkese söz verilmesi arkadaşlar. Peki hocam bunları anladık. Acaba mağdur ve müştekinin haklarına geçmeden önce katılanla ilgili son olarak da şunları söyleyelim. Değerli arkadaşlar bu arada şunu da unutmayalım. Eğer bir karar diyor ki katılanın talebi üzerine istinafta temyizle bozulursa Cumhuriyet Savcısı işi yeniden takip etmek zorundadır diyor. Bu da yine kanundaki bilgilerden birisi. Bazen şıklara böyle bilgiler konulabilir arkadaşlar. Dikkat dikkat. Genel manada tekrar söylüyorum. Henüz daha katılma sıfatımız yok. Müşteki dediğiniz kişi şikayetçi, şikayet edendir. Mağdur dediğimiz katılandır diyemezsiniz. Mağdur, suçtan zarar gören, malen sorumlu olan bunlar birer sıfat. Ama henüz davanın resmi tarafı değil. Hocam soruşturmada katılma yok dediniz. He, hiç mi hakkımız yok mağdur müşteki olarak? Var tabii ki. Soruşturmada çeşitli haklarınız var. Peki kovuşturmada katılma diye bir şey var ama kovuşturma başladı, iddianame kabul edildi. 5 ay sonrasında duruşma tarihi vermişler. Evet öyle olur. Bu 5 ay boyunca biz daha katılan sıfatını aldık mı? Almadınız. Hiç mi hakkımız yok? Var arkadaşım, sakin ol. Senin hakların var. Sen merak etme. Yani delillerin toplanmasını isteyebilirsin. Tamam mı? Belge örneği isteyebilirsin. Tabii soruşturmada gizliliğe ihlal etmemek şartıyla. Dosyada gizlilik varsa iş sıkıntı. Katılma talebinde bulunabilirsin. Mesela böyle bir dilekçe verebilirsin.
Kovuşturmada mesela şu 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 kişileri tanık gösteriyor, dinlenmesini talep ediyorum diye tanık davetinde bulunabilirsin isteminde. Ayrıca arkadaşlar duruşmalardan haberdar edilme hakkınız da var. Henüz daha katılan olmadığınız halde. Fakat bazı durumlarda istem aranmaksızın, bakın daha katılan bile değilsiniz, zorunlu olarak devlet tarafından size ücretsiz, beleş, beleş avukat tayin edebilirler arkadaşlar. Yani avukatın ücretini tabii kim takdir edecek? Bakanlığın resmi gazetede yayınlanan ücretine göre her sene değişir o ücret. Devlet verecek arkadaşlar. Yaş küçüklüğü. 18 yaşını doldurmayan bir mağdur ya da müşteki. Hocam zorunlu vekillik dediniz. Evet. Müdafilik demedim. Şüpheli sanık ya da suça sürüklenen çocuğun avukatı müdafidir. Zorunlu müdafilik 10 tane nedeni var. Ama zorunlu vekillik 3 tane. Ve zorunlu müdafilikte de aynı bu üçü ortak küme gibi. Hani kümeler vardı böyle ortak kesiştiriyorduk, ortak küme. Yaş küçüklüğü, akıl hastalığı yani malüllük ve sağır dilsizlik. Bunların mağdur ya da müşteki eğer çocuksa, sağır dilsizse, malul ise vekili olmadan hiçbir şey yapılmaz. Hocam bunlar ama mağdur müşteki zaten yani bir olsun. Hak kaybı yaşamasın. Çocuk, malul, sağır dilsiz, istemi aranmaksızın vekil tayin ediliyor. Bu hakları. Ve bir de istemin aranmaksızın değil. Hanımefendi, beyefendi, isteminiz üzerine bir avukat tayin edebiliriz. Eğer isterseniz, ister misiniz? Bir avukatınız, tanıdığınız var mı? Yok. Bir avukat tayin edecek durumunuz var mı? Hayır, yok. Sonuçta avukat babasının hayrına bakacak hali yok. O da onun işi o. Yani bundan bir ekmek yiyor, para kazanıyor. Ücret verebilecek durumunuz var mı? Yok. O zaman eğer isterseniz devlet tarafından size herhangi bir ücret talep edilmeksizin bir avukat, barodan bir avukat tayin edilmesine ister misiniz diye soracak. Cevap vermeden atayamazlar. İstemem derse atayamazlar. İsterim derse atanır. Yani burada istem üzerine ihtiyari olarak vekil tayin edilen iki durum vardı. 2022 değişiklikleriyle 6 tane oldu. Ve 2023'te gelebilir dedik, gelmedi. 2024 HMGS, adli yargı gelebilir. KPSS, bu kadar detaya gireceklerini sanmam. Ama ne olur ne olmaz. Dolayısıyla dostlar 1. Alt sınırı 5 yıldan fazla hapis cezası gerektiren suçlar. Müdafilik için diyeceğiz ki bu zorunlu. Ama vekillikte ihtiyari. Cinsel saldırı. Bu da vardı eskiden. Bu ikisiydi zaten. Buna ilaveten çocuğun cinsel istismarı. Ya zaten çocuğun cinsel istismarı 18 yaşında doldurmuyor. Dolayısıyla cinsel istismarda çok tuhaf bir şekilde zaten yaş küçüklüğünden dolayı zorunlu vekillik var ama kanun koyucu ihtiyari olarak da koymuş arkadaşlar. Kadına karşı kasten yaralama, kadına karşı işkence, kadına karşı eziyet suçları.
Değerli arkadaşlar, bu istisnai hallerde demek ki ne oluyor? Yalnız kadına karşı biz lanet olası erkekler, soyunuz kurusun hocam. Öyle de deme de yani çok ayıp bir şey. Erkeklerin soyu kurursa sonuçta değil mi? Yani dünya yok olur. Dolayısıyla kadına karşı ama kasten yaralama, işkence, eziyet bu üç suçla birlikte istismarla ekleyerek 4 tane yeni ihtiyari vekillik hakkı eklendi. Eskisi neydi? Cinsel saldırıyla alt sınırı 5 yıldan fazla hapis cezası gerektiren suçlardı değerli arkadaşlar. Dikkat, dikkat. Peki hocam ihtiyari vekillik durumları var, haklar var, delil toplanması, belge isteme, istem üzerine yani ihtiyaren vekillik ya da bazen istemi olmaksızın zorunlu olarak arkadaşlar vekil tayin edilmesi, belgelerden örnek isteyebilme, eğer soruşturmaysa gizliliği ihlal etmek üzere, tutanaklar talep etme, kovuşturmada dosya fotokopisini çektirme gibi değil mi arkadaşlar? Ya da vekili aracılığıyla el konulan, müsaade edilen mallarla ilgili zapta geçirilen bilgi belge temin etme gibi durumlar haklardır arkadaşlar müşteki ve mağdurun. Başkaca da hakları var, onlara da değinelim. Bazı suçlarda özellikle çocukların başına gelen 103 Taksim 2 çocuğun cinsel istismarının nitelikli hali, yani vücuda organ ya da sair cismin sokulması durumu veya bu çocuk olmayabilir 102'ye 2 cinsel saldırının nitelikli hali yine vücuda organ ya da sair cisim sokulmak suretiyle işlendiğinde bu kişilerin beyanları nerede alınır arkadaşlar? Özel bir ortamda, uzman ekipler huzurunda avukat, savcı gelir, yan yana oturur, kulaklıklarını takar. Karanlık bir cam var, içerisi dışarıyı göremez. Fakat dışarıdakiler kendisine haber verdirilir. Oradaki hizmet sunan kişi psikoloji, pedagog, psikolog olabilir, sosyal hizmetler uzmanları olur. Bunların eşliğinde kamera kaydıyla beyanları alınır. Sadece 102'ye 2'de yani çocuk olmayan kişilerde beyan kayda alınması rıza ile mümkündür. Bir tutanak imzalattırılır. Fakat çocuklar için bir tutanağa gerek yok. Zorunlu olarak bu kayıt alınır. Bir daha arkadaşlar bunlar sadece maddi gerçeğin ortaya çıkarılması açısından çok zorunlu olan durumlarda. Arkadaşlar yine ama mahkeme başkanı gitmez tabii, naip hakimi görevlendirir ve yine bu ortamlarda alınır arkadaşlar. Avukat eşliğinde hakimle birlikte. Yani değerli arkadaşlar bir kez almak esas ama ancak maddi gerçeğin ortaya çıkarılmasını ikinci kez alınıyor. Yine ama özel ortamda alınıyor. Çocukları ifşa etmeyin. Çocuğu istismarcısıyla, kadını ya da erkeği tecavüzcüsüyle yüz yüze getirmeyelim arkadaşlar. Sanıkla yüz yüze, şüpheliyle yüz yüze getirmeyelim. Bu nasıl bir travmadır zaten? Bunlar arkadaşlar 2013'lerden sonra sağlandı. Daha o tarihlere kadar duruşmaya getiriliyordu. Hakim, çok çok affınıza sığınıyorum, organını kaç defa soktu? Peşi sıra mı soktu? Üzerine işte spermlerini akıttı mı? Bakın bu iğrenç sorularla birlikte o çocuk için zaten orası bitti. Oysa bu sorular şimdi özel bölgelerini biliyor musun?
Biliyorum, okulda bize cinsellik dersi veriliyor, özel bölgelerin biliyorum. Peki sen özel bölgelerini, erkeğin özel bölgelerini biliyor musun? Biliyorum. Gösterir misin diyor, resim tutuyor, gösteriyor. Peki sen, amcan seni bayramda işte tuvalete götürmüş. Klozeti kapağını açtıktan sonra sen iç çamaşırını kendin mi çıkardın, amcan mı çıkardı? İşte amcam indirdi. Tamam. Senin özel bölgeni amcan gördü mü? Gördü. Peki dokundu mu? Dokundu. Peki sen onun özel bölgesini gördün mü? Amcan kıyafetli miydi? Kıyafetliydi. Çıkardı mı üzerine? Evet çıkardı. Özel bölgesine dokunmamı istedi. Mesela. Şimdi nedir bütün bunlar? İşte daha az kırılgan. Yine de bir travma ama tutup da organını soktu mu diyen bir hakim gibi ne yapmıyor arkadaşlar? Tabii ki hakim, savcı, avukat bu psikolojik durumlara vakıf değiliz. Bizim okuduğumuz uzmanlık alanımız farklı, hukuk. Ama tabii ki bu soru böyle de sorulmaz da hakim de şunu istiyor. Vücuduna organ soktu mu sokmadı mı, bu çok önemli. Niye? Çünkü basit hali 2-5, nitelikli hali en az 12 yıl ya da çocuksa 18 yıl olacak. Dolayısıyla arkadaşlar değişebiliyor. Bunu öğrenmek zorunda. Tabii ki burada avukat eşliği, avukat sorumlu. Birincisi sosyal hizmetler uzmanı, psikolog, pedagog, bunlar eşliğinde alınıyor. Bunların bir daha dinlenmesi gerektiği yine özel ortamda. Biz buna ÇİM adını veriyoruz. Çocuk İzlem Merkezi. Ankara'da bu Batıkent Çakırlar tarafında bir devlet hastanesi var. Yeni Mahalle Devlet Hastanesi. O villaların olduğu yer. O hastanenin girişinden de giremez. Ayrı bir giriş kapısı var. Sadece bu işle ilgili olanlar oradan giriş çıkış yapar. Hastanenin içinden götürmüyoruz çocuğu. Orada sivil kıyafetle zaten herkes arkadaşlar. Herhangi bir sıkıntı yok. Polis kıyafetleri bilmem ne falan değil. Bu şekilde ne? İleride tanık olarak dinlenmesi gerekiyorsa bu çocuğun bir defa dinlenir. Ha, tabii ki maddi gerçeğin ortaya çıkarılması açısından zorunluluk arz eden haller saklıdır diyor. Ama dinlenirken bile dediğim gibi ya özel ortamda ya da adli görüşme odaları, AGO'lar geldi. 2021 Ocak'ta yürürlüğe girdi. AGO, adli görüşme odası, kırılgan yapıdaki, hassas yapıdaki, mesela bir yaşlı da olabilir. Çok kırılgan yapıdadır. Hassas yapıdadır. Biz avukatlar hemen hakimle görüşüp ne yaparız? Deriz ki bu kişinin ifadesini, beyanını, sorgusunu acaba adli görüşme odasında yapabilir miyiz? Avukat bey, avukat hanım dilekçe yazarsanız talebinizi kabul ederim. O şekilde olsun. Çünkü çok kırılgan yapıda bu kişi. Adliyede bu karşı tarafla karşılaşması kendisi için büyük sıkıntılara düçar kılacak gibi arkadaşlar. Tamam mı? Yani demek ki beyan ve görüntüler basit hallerinde değil, suçun nitelikli hallerinde bakın var. Ama Ankara'da mesela, Ankara'daki çocuk savcıları genelde basit halinde bile, çocuk istismarının basit halinde, yani dokunma, sürtünme, hatta sarkıntılık, hep çocuk izlem merkezinde beyanlarını alıyorlar. Doğru olan da bu arkadaşlar. Çocukları adliye ortamıyla ne yapmayalım, Karşılaştırmayalım. Oradaki bir sürü suçlu tipler, polisler, telsizler, hakim cübbesiyle böyle savcı, avukat değil mi? Hatta çocuk mahkemeleri cübbesiz duruşma yapılması bile önerilmişti, kabul edilmedi ama çok da iyi olur. Cübbeye gerek yok. Çocuk mahkeme korkutucu olmasın onlar için, sıkıntı olmasın diye arkadaşlar. Bu şekilde mağdur ile şikayetçinin haklarında mağdur ile şikayetçi dinlenirken özel bir dinleme usulü var. Bazı suçlara yönelik, cinsel suçlarda bu iş böyledir diyoruz nitelikli halleri için.